Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars TikTok videoları izleyeceğiz. Nereden izliyoruz? Larin'den izliyoruz. Şuradan bakıyoruz arkadaşlar. Şunu açalım arkadaşlar. Şu en üsttekini. Yeni gelmiş. Şuradan şöyle şunu şey yapalım.
Ben de bundan keyif alıyorum. Var mı itirazın? Ha?
Yaz bana ne yazarsan yaz doktor. Ağladım ağlamaklar yetmedi. Mutsuzum çok hastayım, güldür beni.
Seni seviyorum bunu tüm dünya
Arkadaşlar siz de abone olup like atın.
alem duysun. Dilerim Allah'tan ömrüm kollarımda son bulsun.
Bir canı kaldı arkadaşlar. Piper'ın. Şuradan.
Yolu bilmiyoruz, navigasyonu aç. Navigasyona gerek yok. Herkes yolunda.
Biz de bunu yapabiliriz arkadaşlar.
Bile yok saygım. Gerçek rap yapardım, beni dinleyen herkese fikrini sorsaydım. Sıkı sıkı deniyorum atmosferi.
El Matador.
Bulan of çekip hep iki kont ateist mi Müslüman mı? Ne ateist ola ben agnostik. Eder. Nedense pert rapçiler her klibimi seyirdeler.
Bugün de yoksun, yarın da olma. Alıştım anla bana bu yokluğun mu koymaz?
YBJ.
Dünüm de pişman. Bugünden sonra sakın gelip durma karşıma. Deme beni bağışla.
Bakalım arkadaşlar.
Beni terk edip de gittiğin halde sana intizara kıyamıyorum.
Arkadaş ölmüş.
Babu kıyamete. Hokus pokus puf, bir varız bir yokuz bir kafa. Şu hayata bak hayata, şu eve bak. Bitmiş. Şuna bak. Her gün buradan börek yiyorum.
Böyle kanser olmama ramak kaldı. Şu dolaba bakın. Cezaevi kapısı sanki. İçeride mahkum fırlayacak diye açamıyorum amına koyayım. Allah kurtarsın.
Kostümlü halini gösteriyor arkadaşlar. Bir de sade halini.
Aptal herif ya. Yeter ya. Abicim beni bir bırak.
Beni yenemezsin.
Biliyorum evet. Ama o yenebilir.
Arkadaşlar bir canı kaldı Barley'lerin. 31 canla kazandı. What?
İşte geliyor.
Atıcıların hepsi var burada.
Kutlar bizim çocuklar. İşte geliyor.
Yine bir şov.
Aktif bir cinsel hayatınız var mı? Yani evet. Bildiğim iyi oldu. Kapıyı neden kapadınız?
Arkadaşlar ismi Cacıkmış. Arkadaşlar biraz da başka bir videosunu istiyorum. Şöyle arkadaşlar. Şöyle yeni mi yazalım? Şöyle arkadaşlar.
Selin nemlendiricili limon kolonyasıyla elleriniz
Arkadaşlar YouTube hep reklam yapıyor.
Yenir mi makarna yedin, fasulye yedin, ulan yarasa yenir mi?
Tesadüf
Ne oldu lan? Arkana bak arkana.
bize kurulmuş tuzak.
Nerede kardeşlerin?
Abi sen beni vur ya. Kardeşlerim yok zaten.
Ettin mavilere.
Aşkım ben işe gidiyorum.
Tamam hayatım, görüşürüz.
Aa, telefonu unutmuşum. Allah Allah. Sen de neredesin?
Seni seviyorum bu
Arkadaşlar yine abone olana ben çıkıyorum.
tüm dünya alem duysun. Dilerim Allah'tan ömrüm kollarımda son bulsun.
Aman oğlum yanlama. Madem gireceğiz kabire, yanlayalım haberi hocam. Çok iyi oldu.
Yanına bakayım.
Evet. Arkadaşlar bunlar.
Aptal herif ya. Yeter lan! Abicim beni bir bırak!
قولي ذكراني مخنوق ومنك طالب.
Efsane gösteriyor arkadaşlar. Can derse girerim. O sırada ailem.
Kavga eder.
Okay.
Al,
Şöyle arkadaş.
Arkadaşlar bunlar.
Aksesuar basıyor ve ölmüyor. Oy oy oy. Hasta oldu. Şunu geçelim arkadaşlar, boş. Biraz geçiyor. Şöyle. Arkadaşlar bu da son videomuz.
Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoma like atıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Siz de Brawl Stars indirin. Çok güzel bir oyun.